Merhaba, Kuyumcupos Stüdyo'ya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Kuyumcupos üzerinden geçmişe dönük fatura kesme işleminin nasıl yapılacağını adım adım anlatacağım. edonusum.aktifbank.com.tr adresine giriş yapıyoruz ve karşımıza Pavo E-Dönüşüm Portalı çıkıyor. Dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta şu. Bu giriş bilgileri Kuyumcupos uygulamasında kullanılan bilgilerden farklıdır. Burası Pavo'nun satış ve e-fatura işlemlerine özel olarak geliştirdiği ayrı bir portaldır. Açılan ekranda kullanıcı adımızı ve şifremizi girerek sisteme giriş yapıyoruz. Şimdi bu portal üzerinden geçmişe dönük e-arşiv faturasının nasıl oluşturulacağını birlikte inceleyelim. İlk olarak sol menüde yer alan e-arşiv fatura sekmesine tıklıyoruz. Açılan alt menüden e-arşiv oluştur seçeneğini seçiyoruz. Yeni bir ekran açılıyor. Eğer müşteriniz daha önce sisteme kaydedildiyse müşteri ara alanına ismini yazarak kolayca bulabilirsiniz. Ancak müşteri kaydı yoksa açılır listede iki seçenek karşınıza çıkar. Yeni alıcı ekle ve hızlı müşteri. Peki bu ikisi arasındaki fark nedir? Eğer fatura tutarınız 29.700 TL'nin altındaysa bu işlemi nihai tüketiciye fatura keserek gerçekleştirebilirsiniz. Bu durumda açılan listeden hızlı müşteri seçeneğini seçmeniz yeterlidir. Şimdi hızlı müşteri seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza çıkan formda müşteri bilgilerini giriyoruz. Ad ve soyad alanlarının doldurulması zorunludur. Diğer bilgileri de eksiksiz şekilde tamamladıktan sonra alttaki mavi oluştur butonuna tıklayarak müşterimizi sisteme ekliyoruz. Ekranın üst kısmında müşteri başarılı bir şekilde oluşturuldu mesajını gördüğümüzde işlem tamamlanmış demektir. Artık faturamızı oluşturmaya hazırız. İlk olarak düzenlenme tarihi alanına geliyoruz. Burada bilmeniz gereken önemli bir detay var. Yasal olarak geçmişe dönük en fazla 7 gün geriye gidilebilir. Bu nedenle tarih seçimimizi bu kurala uygun şekilde yapıyoruz. Ardından fatura tipi alanına geliyoruz. Ben KDV'den düşüş yapacağım için burada özel matrah seçeneğini tercih ediyorum. Diğer alanlar sistem tarafından otomatik olarak doldurulur. Şimdi alt bölümde yer alan fatura kalemleri kısmına geliyoruz. Burada satılan ürünü girmemiz gerekiyor. Ben örnek olarak çeyrek altın yazıyorum. Birim fiyatını 1000 TL olarak belirliyorum ve 2 adet satış yaptığımı giriyorum. KDV oranı %0 olduğundan dolayı KDV alanına herhangi bir değer girmiyorum. Ancak dikkat! Bu durumda özel matrah nedeni girmemiz gerekiyor. Açılan listeden 805 kodunu seçiyoruz. Eğer bu satışta işçilik varsa üst kısımda yer alan işçilik kalemi butonuna tıklıyoruz. İşçilik için gerekli bilgileri giriyoruz ve KDV oranını %20 olarak belirliyoruz. İşçilik kalemini de ekledikten sonra sayfanın alt kısmında tüm tutarların otomatik olarak hesaplandığını göreceksiniz. Eğer başka bir ürün daha eklemek isterseniz aynı şekilde ekle butonuna tıklayıp yeni ürün girişi yapabilirsiniz.
Tüm bilgileri eksiksiz bir şekilde girdikten sonra sayfanın en alt kısmına geliyoruz. Burada yer alan Oluştur butonuna tıklıyoruz. Ekranda fatura taslak olarak başarıyla kaydedildi uyarısı çıkıyor. Bu noktada taslağı kontrol ediyoruz. Ürün bilgileri, KDV oranları, özel matrah kodları ve toplam tutar gibi alanlarda bir eksiklik ya da hata olup olmadığını gözden geçiriyoruz. Her şey doğruysa sağ alt köşede yer alan Müşteriye Gönder butonuna tıklıyoruz. Faturamız artık gönderim kuyruğuna alınmış oluyor. Bu bilgi ekranda yeşil bir bildirim kutusunda görünüyor. Giden faturaları görüntülemek için sol menüde yer alan Giden e-Arşiv sekmesine tıklıyoruz. Açılan ekranda görmek istediğimiz fatura tarihini belirliyoruz. Başlangıç ve bitiş tarihlerini girip filtrele butonuna basıyoruz. Kesmiş olduğumuz fatura bu alanda listelenmiş olarak karşımıza çıkacak. İlgili satıra tıklayarak faturanın detaylarını görüntüleyebiliriz. Fatura numarası bu ekranda oluşturulmuş olur. Eğer faturayı yazdırmak istersek sol alt köşede bulunan Yazdır butonuna tıklamamız yeterli. Eğer e-faturayı bir şirkete veya bir vergi kimlik numarası sahibine keseceksek, müşteri seçiminde izleyeceğimiz adımlar farklıdır. Tekrardan sol menüden e-Arşiv fatura seçeneğine, ardından alt menüden e-Arşiv oluştur butonuna tıklıyoruz. Açılan ekranın üst kısmındaki müşteri ara alanına geliyoruz ve listeden yeni alıcı ekle seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza yeni bir form ekranı geliyor. Bu formda doldurulması gereken bazı zorunlu alanlar bulunuyor. Vergi dairesi, vergi kimlik numarası, şirket adı, ülke, şehir ve e-posta adresi gibi alanların mutlaka girilmesi gerekir. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta var. Şirket tipi alanında fatura keseceğimiz kişi veya kurumun türüne göre seçim yapmalıyız. Eğer tüzel bir firmaysa tüzel, bir bireyse gerçek seçeneği işaretlenmelidir. Tüm bilgileri eksiksiz girdikten sonra ekranın alt kısmındaki oluştur butonuna tıklıyoruz. Bu işlemle birlikte sistem bizi tekrar e-arşiv giriş ekranına yönlendirir ve artık fatura kesme işlemine geçebiliriz. Bu adımları takip ederek Kuyumcu Post ile geçmişe dönük e-arşiv faturanızı kolayca oluşturabilirsiniz. İyi çalışmalar. Sorularınız olursa bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi kullanımlar.